Herkese merhabalar. Kendinden kamera karşısına geçip rahatlıkla konuşan kişilere her geçen gün imreniyorum. Bu videoların hazırlanmasında arka planda gerçekten çok ciddi emekler var. TED gibi konuş kitapları, kişisel gelişim kitaplarının yanı sıra sizlere daha güzel hitap edebilmek için aldığım diksiyon derslerinden bir anekdotla girmek istiyorum. Alize hocam lütfen kızma. Lalelili belalı lale ile tabelacı lüleci Leyla'ya, Lala Paşagil'in latifeci latifesi. Lütfen laf ebeliğini, laubaliliği, lalalığı, halalığı, laklakçılığı, lafçılığı bırakın da lizollenmiş loş lokantanın locasında lop lop loğusa lati lokumu yemeye, likir likir leylaklı likör içmeye gelin demiş. Efendim günlerimiz böyle geçiyor YouTube'a girdiğimizden beri. Bazen kitap okuyarak, bazen diksiyon dersi alarak ciddi emekler var bu prodüksiyonun arka tarafında. Gelelim bu haftaki video konumuza. Biliyorsunuz en son videomuzda ozon terapinin COVID'e bağlı ölümleri azaltıp azaltmadığı ile alakalı yapmış olduğumuz bilimsel çalışmanın verilerini sizlerle paylaşmıştım. Ve bir sonraki videoda ozon terapinin etki mekanizması ile alakalı paylaşımlarda bulunacağımdan dem vurmuştum. Ozon terapi nedir? Hangi hastalara uygulanır? Kimlere uygulanırla alakalı konuşacağız bu videomuzda. Sizlere ozon terapinin etki mekanizmasını anlatmaya başlamadan önce söylemek istediğim bir iki detay var. Unutmamak gerekir ki birçok hastalığın arka tarafında tek bir neden değil, birçok neden vardır. Hastalıkların oluşması multifaktöriyeldir. Doğal olarak kronik hastalıkların tedavisinde ozon terapi dahil olmak üzere tek bir yöntem aslında yeterli değildir. Ve yine unutulmaması gereken diğer bir husussa hastalığın oluşma seyri nasıl günler, haftalar, aylar, yıllar alıyorsa tedavi seyri de aynı şekilde yine günler, aylar, haftalar almaktadır. Hekim hastalığı yönetirken bir dedektif gibi olmalı. Önce hastalığın nedenini araştırmalı, bulmalı, hastalığa sebep olan faktörleri ortadan kaldırmalı ve bu süreci olabildiğince, elinden geldiğince geri çevirmelidir. Ancak bu yolculuğun kaptanı hastanın kendisidir. Hekime düşen rol sadece gemiye kılavuzluk yapmaktır. Hücreler vücudumuzdaki en küçük canlı birimdir ve hastalık hücrelerimizde başlar. Yaşlanma, yanlış beslenme alışkanlıkları, ilaçlar, sigara, radyasyon ve tabii ki stres hücrelerimizde serbest oksijen radikalleri oluşturmaktadır. Bu serbest oksijen radikalleri hücrelerimizde oksidasyona neden olmaktadır. Bu oksidan maddeler tıp dilinde serbest oksijen radikalleri olarak da adlandırdığımız hücrelerimizi, dokularımızı, organlarımızı paslandıran maddelerdir. Peki oksidasyon nedir? Oksidasyon hücrelerimizin paslanmasıdır diyebiliriz. Yani oksijen demiri pasladığı, kesilmiş bir elmayı sararttığı, ayvayı kararttığı gibi hücrelerimizde paslamaktadır. Ancak vücudumuz bu paslanmaya karşı antioksidanlar üretmektedir. Demirin ve elmanın antioksidan sistemi olmadığından dolayı mecbur sararmak, kararmak zorundadır. Bizim hücrelerimizi başka neler oksitliyor derseniz stres, sigara, güneş ışınları, Radyasyon, çevre kirliliği, röntgen ışınları, X-ray vücudumuzun oksitlenmesine sebebiyet vermektedir. Peki ozon nedir? Ozon piyasada bilinen en güçlü oksidan maddelerden biridir. Burada bir paradoks doğuyor. Paradoks nedir? Madem biz oksitlenerek yaşlanıyoruz, ozon da oksidan bir madde, o zaman ozon nasıl oluyor da tedavi edici bir özellik taşıyor? Bunu sıklıkla çevremdeki hekim arkadaşlarımdan da duymaktayım. Ozon terapi ile vücutta kontrollü bir oksidatif stres, yani oksidasyon oluşturularak vücudun antioksidan sistemi uyarılır. Metabolik ve fizyolojik olarak oluşan oksidanlara karşı bir çeşit adaptasyon mekanizması sağlanması amaçlanır. Bir diğer dille çivi çiviyi söker veya soğuktan donanı buzla ovarlar atasözünün tıptaki uygulamasıdır ozon terapi. Ozon terapi ile elde edilecek bu kontrollü oksidatif stres, fizyolojik mekanizmaları aktive edecek kadar yeterli düzeyde olmalı, ancak hücre içi antioksidanları alt edebilecek şiddette olmamalı. Yani bu oksidasyon hücreye hasar vermemeli. Amacımız aşılanma gibi bağışıklık sistemini harekete geçirmektir. Aşılamada ne yapıyoruz? İnaktif veya zararsız virüsü vücuda enjekte ederek vücudun bağışıklık sisteminin o virüsü tanımasını, o virüse karşı bir bağışıklık yanıtı oluşmasını amaçlıyoruz. Böylelikle normal bir virüs vücuda girecek olursa hazır bağışık yanıtın hızlı bir şekilde virüse cevap vermesini hedefliyoruz. Ozon terapi ile de vücutta kontrollü bir oksidasyona sebebiyet vererek vücudun, hücrelerin antioksidan sistemini harekete geçirip antioksidan havuzumuzu doldurmayı hedefliyoruz. Peki ozon terapi nelere iyi gelir? Aslında ozon terapi her şeye iyi gelir. Ozon terapi yaptırmak için illa hasta olmaya gerek yoktur. Çünkü vücudumuz birçok hücrenin bir araya gelmesinden oluşmaktadır. Hücreler dokuları, dokular sistemleri, sistemlerse metabolizmayı oluşturmaktadır. E bu noktada nasıl ki bir toplumu düzeltmenin yolu bireyleri düzeltmekten geçiyor, vücudu düzeltmenin yolu da hücreleri düzeltmekten geçiyor diyebiliriz. Yani immün sistemi harekete geçirerek bağışıklık sistemini ozon terapiyle güçlendirebiliyoruz. Hücre yenilenmesini uyarıyor. Böylece hücrelerimizin gençleşmesini sağlıyor. Anti-aging etkiyle gerek fiziksel gerekse cinsel performansınızın artmasını sağlayabiliyoruz.
Enflamasyon dengesini sağlayarak bağışıklık sistemimizin cevabını düzenliyoruz ki COVID'e bağlı yapmış olduğumuz çalışmadaki sıkıntı sitokin fırtınasını engelleyememekti. Biz o çalışmamızda ozon terapinin sitokin fırtınasını engelleyerek ölümleri azalttığını ispatladık. Yani buradan çıkartacağımız sonuç, ozon terapi vücudumuzun enflamasyon dengesini düzenliyor, bağışıklık sistemimizin cevabını düzenliyor diyebiliriz. Bu sağlanan enflamasyon dengesi otoimmün olarak adlandırdığımız romatoid artrit, ankilozan spondilit, lupus gibi birçok hastalıkta da ozon terapinin kullanma sebebidir. Bildiğiniz gibi alerjilerde de vücudun herhangi bir maddeye karşı bozulmuş bir inflamatuar yanıtı söz konusudur. Bundan dolayı ozon terapi alerjilerde de yüz güldürücü sonuç vermektedir. Ozon terapi aynı zamanda analjezik, yani ağrı kesici etkilidir. Bel, sırt ve diz gibi eklem ağrılarının yanı sıra fibromiyalji gibi kas ağrılarında da, psikosomatik ağrılarda da oldukça güzel sonuçlar almaktayız. Ozon terapi oksijenlenmeyi arttırır, dolaşımı düzenler. Aynı zamanda ozon terapi piyasada bilinen en kuvvetli antiviral, piyasada bilinen en kuvvetli antibakteriyel maddelerden biridir diyebiliriz. Bundan dolayı dezenfeksiyon uygulamalarında da ozon gazı sıklıkla kullandığımız bir maddedir. Ozon gazı kuvvetli bir dezenfektandır. Piyasada birçok ortam temizliğinde, araç temizliğinde de dezenfektan olarak kullanılmaktadır. Tıpta ise antimikrobik, antiviral, antibakteriyel özelliğinden dolayı kullanmaktayız. Yani ozon terapi virüsün vücutta çoğalmasını da engelleme özelliğine sahiptir. Ayrıca ozon terapi yara iyileşmesini hızlandırır. Çünkü dolaşımı düzenler, organın, dokunun oksijenizasyonunu arttırır. Cerrahi sonrası oluşan yaralarda, diyabete bağlı gelişen ayak yaralarında, mantara bağlı ayak parmak aralarında oluşan yaraların iyileştirmesini hızlandırdığıyla alakalı birçok bilimsel çalışma mevcuttur. Özellikle diyabetik ayakta bozulmuş kan şekeri regülasyonuna bağlı olarak vücudun inflamatuar ve tamir cevabında sıkıntı vardır. Ozon terapi hem yaranın oksijenlenmesini hem vücudun verdiği inflamatuar yanıtı, yani tamir yanıtını düzenleyerek diyabetik ayağın tedavi edilmesinde en önemli ve belki de en etkili tedavi yöntemlerinden biridir. Acil serviste çalıştığım yıllarda yönetmekte en çok zorlandığım vakaların başında diyabetik ayak gelmekteydi. Diyabetik ayak acil servise başvurduğundaki üzerinde kurt gezen yaralar bile gördüm, şahit oldum. Hastayı enfeksiyon kaptığı için enfeksiyon hastalıklarına Konsülte ediyoruz. Enfeksiyon doktoru görüyor, antibiyotiğini yazıyor, hastayı geri acile gönderiyor. Ama aynı zamanda dahiliye doktoru da görsün, bunda şeker regülasyonu bozuk. Dahiliye doktoruna danışıyoruz hastayı. Dahiliye doktoru şeker ilaçlarının düzenlenmesi için dahiliye polikliniğinden randevu alması. Yaranın durumu çok kötü. Hastayı bu ayakla eve göndermek vicdani değil. Yara temizlenmesi için plastik cerrahiye konsülte ediyoruz. Plastik cerrahi, ortopedinin görmesi, kemikte de enfeksiyon olabileceği, en son kalp damar cerrahi de görsün, buranın dolaşımı bozuk şeklinde birçok uzmanın gördüğü, birçok uzmanın reçete ettiği, ilaç yazdığı ancak hasta karşılığında tedavisinin çok sıkıntılı olduğu bir tablodur diyabetik ayak. Ve ozon terapi gerçekten diyabetik ayakta harika, çok güzel sonuçlar vermektedir bize. Peki ozon terapi nasıl yapılır, nelere dikkat etmek gerekir konusunu konuşacak olursak, ozon terapi özel vakumlu cam şişeye yaklaşık yüz mililitre kan alınarak bu kanın ozon jeneratöründen elde edilen ozon gazıyla karıştırılması ve karışım yapıldıktan sonra alınan damardan tekrar hastaya verilmesiyle yapılan bir uygulamadır. Uygulama kanın alınıp tekrardan hastaya reinfüze gönderilmesi yaklaşık on beş yirmi dakika sürmektedir. Kullanılan malzemelerin ozona dayanıklı malzeme olması burada oldukça önemlidir. Damar yolu sıkıntılı hastalarda, damar yolu açmakta zorlandığımız hastalarda alternatif olarak rektal ozon, ozon terapi de uygulanabilmektedir. Ozon terapi hastadan hastaya değişmekle birlikte ortalama haftada iki kez olmak üzere toplam on on iki seans uygulanmalı. Bu on on iki seans bittikten sonra ayda bir kez olmak üzere hatırlatma dozları ile antioksidan kapasite sürekli uyarılmalıdır. on on iki seanstan sonra yapmış olduğumuz bu hatırlatmalarla hastanın antioksidan havuzunun yeterli miktarda durduğunu farz etmekteyiz. Peki ozon terapiyi kimlere uygulayamayız? Mutlaka uygulanmaması gereken hastalık grubu favizm tanısı olan hastalardır. Favizm nedir? Favizm, glukoz altı fosfat dehidrogenaz enzim eksikliği olan hastalara favizm tanısı koymaktayız. Bu hastalar, favizm tanısı olan hastalar halk arasında fava olarak da adlandırdığımız baklayı tüketemeyen, yani baklaya karşı alerjisi olan, baklaya karşı intoleransı olan hastalardır. Ozon terapi uygulayacağımız hastaya daha önce bakla yiyip yemediğini sorarak ve baklaya karşı herhangi bir alerjisi yoksa gönül rahatlığı içerisinde ozon terapi yapabiliriz. Şayet hasta daha önceki ömründe hiç bakla tüketmediyse laboratuvar ortamında glukoz altı fosfat dehidrogenaz enzim düzeyine bakmak, bu enzim düzeyi yeterliyse ozon terapi yapmamızda herhangi bir mahsur yoktur.
Şöyle toparlayacak olursak, ozon terapinin geçen haftaki videomuzda COVID'e bağlı ölümleri azalttığını ispatlamıştık. Bu videomuzda da dilim döndüğünce ozon terapi hangi hastalarda kullanılır, hangi hastalıklarda kullanılır, nerelerde kullanılmazı sizlerle paylaşmaya çalıştım. Unutmamak gerekir ki ozon terapi ehil ellerde kullanılırsa yan etkisi olmayan, zararı olmayan, komplikasyonu çok düşük olan bir geleneksel tamamlayıcı tıp uygulaması. Videonun başında da söylediğim gibi bu videoları hazırlamak için arka tarafta ciddi bir emek veriyorum. İnşallah hoşunuza gidiyordur. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Konuşmamı istediğiniz, açıklamamı istediğiniz, anlatmamı istediğiniz bir konu varsa bana yorumlardan özel mesaj yoluyla iletirseniz bir sonraki videomuzda veya ilerleyen videolarımızda o konuyla alakalı konuşabiliriz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.